Sizin enerjiniz iyi mi?
İyiyiz, iyiyiz.
O zaman başlıyorum hocam.
Hadi bakalım.
Ay, go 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 go. Hocam merhaba.
Merhabalar.
Nasılsınız hocam?
İyi, sağ ol. Sen de iyisin.
Ben de gayet iyiyim hocam. Öncelikle üstünüzdeki polar mı diyeyim, kazak mı diyeyim?
Kazak. Güzel mi? Beğendin mi?
Bayağı güzel.
Sağ ol.
Renk, rengi bayağı iddialı, ben buradayım diyen bir lacivert. Onu övmeden geçmeyeyim dedim.
Evet. Buna bizim bizim kız bir şey mavi istedi buna. Ne mavi istedi unuttum. Bilmem ne mavi istedi ama.
Benim bildiğim tek parlament mavisi olduğu için benim renk gamım çok dar.
He.
<laughs> Benim renk gamım çok dar, onun için ben öneride bulunmayayım.
He. Mavi.
Burada bir seyircimiz var hocam. Seyircimiz renk tahmininde bulunsun.
Evet.
Sence ne? Saks mavisi mi?
Ha ha aynen. Bak saks dedi.
Bak kadınlar hocam ve iki <laughs> gerçekten bayağı iyiler renk, renk konusunda.
Doğru. Bak evet abi. Çok iyiler bu işte.
<laughs> Saks mavisi kazağınız bayağı güzelmiş. Onu övmeden geçmeyeyim. Bu konuyu da çok uzatmadan giriş yapayım hocam.
Sağ ol.
Bana deseniz ki ya Murat, Murat bu kadar ameliyat gördün, şu gördün, bu gördün.
Hmm.
En çok gördüğün komplikasyon ne dersin? Hastaların ameliyat sonrasındaki şey, şikayeti burun deliklerindeki asimetri meselesi hocam.
Hmm. Hmm. Şimdi şöyle, e, şimdi burun deliği asimetrisi, işte burun tabanı asimetrisi ya da simetrisi dediğimiz zaman farklı şeyler olabilir. Bir, hani delikler eşit görünümde olmayabilir ya da işte hani delikler eşit görünümde olur az çok ama burun kanatlarının yayvanlığı ya da genişliği ya da sarkıklığı eşit olmayabilir ya da ikisi birden bozuk olabilir. Bunlar tabii ameliyattan önce var olup olmamasına göre de değişiyor bu durum. Hani bazen öyle bir asimetri olur ki kişide ameliyattan önce. Hani bunu dersiniz, hani sizde simetriyi zaten sağlamak oldukça zor. Hani az da olsa bir fark olabilir burun delikleri arasında. Hani bilginiz olsun. Hani ameliyattan sonra kullanacağımız çeşitli aparatlarla bunu da minimum seviyeye indirmeye çalışacağız diye bunu zaten söyleriz. Bazen de yani ameliyattan önce çok belirgin bir şey olmasa bile ameliyat sonrasında gelişebiliyor. Bunlar da daha çok dokularda işte iyileşme sırasında işte dokuların birbirinin çekim kuvvetine bağlı olabiliyor. Çünkü genellikle hani biz ameliyatta kapatırken simetrik olduğunu illaki görüp o şekilde kapatıyoruz ama dediğim gibi iyileşme aşamasında bu tip farklılıklar olabiliyor bazen. Burada önemli olan bir şey var. Gelişimsel olarak sağ yüz yarımıyla sol yüz yarımının farklı olduğu kişiler oluyor. Yani işte yüz asimetrisi dediğimiz bazı kişilerde hakikaten mesela kaş, göz, işte ağız köşesi ya da burun kanadı gibi yerlerin Doğumsal olarak, gelişimsel olarak farklı olduğu kişiler var. Bunlarda ameliyat öncesi bunu tespit edip hastayla konuşmak çok önemli. Çünkü bunlarda gerçekten simetriyi sağlamak neredeyse imkansız. Mutlaka ameliyat öncesi çekilen resimlerde bunu tespit edip hastaya gösterip yüzündeki sağ ve sol taraftaki simetrinin olmadığını gösterip bunun farkında olmasını sağlamak lazım. Çünkü ameliyattan önce yüzüne çok dikkat etmeyen biri ameliyattan sonra çok daha dikkatli bakıyor ve daha önceden saptamadığı şeyi ameliyattan sonra fark edip bunu ameliyata bağlayabiliyor. Dolayısıyla bu önemli bizde.
Yok, kassal bir şeyden bahsediyor değil mi? Kaslarla ilişkili.
Evet, yani burada yani gelişimsel olarak bir asimetri var. O kişilerde genellikle mesela yüzün bir tarafı daha yukarıda olabilir.
Bu çok bariz fark edilebilen bir şey değil mi?
Kendi fark etmiyor olabilir. Bazı hastalar fark ediyor da hani biz söylediğimiz zaman evet hocam var biliyorum diyor. O zaman bizim işimiz tabii daha kolay oluyor hasta farkındaysa. Değilse de bizim bunu mutlaka hastaya fark ettirmemiz lazım. Yani fotoğraflarla, resimlerle bakın böyle böyle bir durum, ikiye bölün. Hani sağ ve sol farklı. Bu büyük ihtimal geçmeyecektir diye bilginiz olsun diye. Gelişimsel olarak öyle.
Hocam peki burada şimdi siz de ikiye böldüğünüz için hem burun kanatlarındaki yani aşağı yukarılık durumu bir de deliklerdeki as asimetrik durumu çözüm noktasını konuşalım.
Evet. Deliklerdeki evet.
Bir şekilde ameliyat oldu. Zaten o da meydana geldi ne kabul edelim.
Evet. Evet.
Umarım kimsenin başına böyle bir şey gelmez tabii ki de. Şimdi önce kanatları konuşalım. Kanatlar da dediğiniz gibi bir aslında kaslara bağlı bir problem de yok ama yine de kaslarda bir asimetri oldu. Yani biri
Yani şöyle çekim kuvveti, şimdi bu iyileşme dokuları fibrozis dediğimiz dokular. Bu doku sert bir dokudur ve çeker birbirini, gerer. O germe sırasında burada da böyle kemik kıkırdak olan yerler değil, tam şu kenarı özellikle. Çünkü bizim yani şu şöyle gider burun kıkırdaklarımız, şuralarda kıkırdak olmaz. Dolayısıyla bu çekim kuvvetine hassastır. Yani asimetrilere duyarlı bir yerdir burun kanadı.
ve bunu nasıl çözeceğiz peki hocam? Ameliyattan ne kadar süre sonra biz bunu fark edebiliriz ve çözümü mesela üzerinden ne kadar geçse de vardır.
Hı hı. Ya şöyle hı hı hı.
İlk ne zaman müdahale edebiliriz? Yani tespit ettikten sonra böyle bir şeyi.
Şöyle bunu hemen bir defa tamponları çektik. Şöyle bir baktık. Hafif bir asimetri bile eğer fark ediyorsak bunun zamanla artabileceğini göz önünde bulundurmak lazım. Çünkü genelde öyle oluyor. Dediğim çekim kuvvetlerine bağlı. Yani tampon çıktığı sıradaki olan hafif asimetri daha sonra giderek artabiliyor. Dolayısıyla eğer hafif bir asimetri bile varsa benim şahsi kendi uygulama şeklim hemen bu bizim burun deliği eşitleyici nostril retainer'lardan hastaya uygun olan ölçüde olan bir tanesini veriyorum ve bunu en az iki ay süreyle, hani duruma göre bir ay, iki ay ya da üç ay süreyle takmasını öneriyorum. Bu gerçekten hafif ve orta asimetrileri neredeyse kusursuza yakın düzeltiyor. İleri derecede bir asimetri olursa da yani bunlar da bayağı bir toparlama sağlıyor. Onu da eşimden biliyorum. <laughs> Bayağı toparlıyor, bayağı toparlıyor.
Eşinizle. <laughs> İyi bir şey hocam. Peki mesela deriz ki iki ay düzenli hemen fark edilir fark edilmez. Mesela fark edilmedi. Zamanla da o asimetri giderek arttı.
Ya bunu şöyle yani
Mesela ilk iki ayda değil de ikinci ayın sonunda itibaren baş. Geç mi artık?
Geç. Hemen yani ne kadar erken başlanırsa o kadar iyi.
Ne zaman? En geç.
Bence yani on beş yirmi gün içinde en geç başlamak lazım. on beş gün belki hatta maksimum.
Biz on beş, on beş yirmi üçe başlamadık. Daha sonra başladık.
Etkisi şey olur yani daha az fayda görürsünüz.
Azalır mı?
Çünkü orada iyileşme dokuları daha oluşmaya başlamadan önce hemen onu kalıba sokmak gerekiyor. Ne kadar geç başlanırsa etkisinin görülmesi o kadar az olur. Mümkün olduğu kadar erken başlamak lazım. Ya işte mesela ben dördüncü gün ya da beşinci gün genellikle tamponları çekip tespit edersem hemen veriyorum.
Herkese vermiyorsunuz ama.
Herkese değil. Bazı eğer hafif bir şey fark edersem hemen vermek gerekiyor.
Her doktor da hocam bunu önermiyor.
Evet, evet yani şey...
Bir şimdi bu, bunun altında yorumlar gelecektir kuvvetli muhtemelen. Yani benim doktorum böyle bir şey önermedi. Yani bunu önermek şart mı? Doktorun uygulamasına göre mi değişiyor? Neye göre değişiyor yani? Çünkü bunun altında birçok yorum göreceğiz hocam. Bende asimetri var ama doktorum böyle bir şey önermedi. Ya da bir ay geçti.
Ya bazı doktorlar, benim de mesela arkadaşım var, kulak burun boğaz uzmanı arkadaşım var. Ben etkisine inanmıyorum diyor. Bir şey diyemem. O inanmıyorsa inanmıyordur. Yani o onun kendi görüşü.
Kendi uygulama.
Ben inanıyorum. Yani faydasının da olduğunu yani emin gibi bir şeyim. Dolayısıyla ben veriyorum. Ama hani ben etkisi olduğunu inanmıyorum diyene de tabii ki bir şey diyemem. Onun görüşün, onun da illaki bu kanıya varmasını sağlayacağı bir deneyimi olmuştur. Dolayısıyla bir şey diyemem yani.
Evet hocam, çünkü biz burada e, konuşunca bir şeyler söyleyince benim doktorum vermedi deniyor. Acaba hani kendi doktoruna karşı bir güvensizlik de oluşabiliyor.
Ya yok, hayır.
Öyle, öyle bir şeyin oluşmasına esasen
Yani güvensizlik oluşmasına gerek yok. Yani aynen.
herkes kendi uygulamasının neticesinin, neticesinde böyle bir yorumda bulunuyor bence.
Aynen.
Çünkü bir de sizin kendi hastanıza da hepsini vermiyorsunuz yani. Öyle bir şey de varmış.
Tabii ki hepsine vermiyorum. Hani baktım hani hiç asimetri yoksa, tamamen simetrikse hani ilk bir tampon çekince bakıyorum. Bir şey fark etmezsem bir hafta sonraki ikinci hafta kontrolünde bir daha bakıyorum. Eğer onda da bir sıkıntı fark etmezsem vermiyorum zaten. Yani rutinde kullanılan bir şey değil.
Yani, aynen öyle. Yani burada istisna bir durumdan bahsettiğimizi bilsinler. Standart bir uygulama işte ameliyat olana yani o, o noktaya gelmek istiyorum.
Tabii tabii. Değil değil. Hayır hayır değil. Tabii ki değil. Her hastaya verilen bir şey değil ama yani son zamanlarda birazcık daha ama kullanım sıklığını arttırdım ben. Hani eskiden bu kadar çok vermiyordum. Belki çok ufak asimetrileri de çok da önemsemiyorduk ama da bazı, yani hasta bile fark etmese ben bazen veriyorum yani.
Bir de asimetri olmadan asimetri gören hastalarımız var. O fazla bakmaktan.
Yani var, evet, oluyor böyle. Ben de bir anlayamıyorum hani gerçekten çok neredeyse ayna görüntüsü gibi hani simetrik olup işte burun deliklerim ayna aynı değil falan diyen hastalarımız da olmuyor değil yani şaşırıyorum onlara da.
Böyle çok milimetrik şeylere takılınıyor ya.
Milimetrik şeylere takılan insanlara hiç uygun bir ameliyat değil rinoplasti. Onu yeniden vurgulayalım şöyle.
<laughs> Evet.
<laughs> Yani çok milimetrik, detaycı kişilik yapısına sahip kişilere hiç uygun bir ameliyat olmayabilir.
Ya bir de şöyle bir şey hocam. Burada insan yapımı bir şeyden bahsediyoruz yani. Bunu hangi cerrah yaparsa yapsın bence.
Hı hı.
Yani bir milim Milimlik bir kayma yani asimetri de olabilir orada harbiden.
Ya, evet. Yani gerçekten öyle.
Bir milimlik böyle harbiden onu dik, gözle göre olabilir yani.
Ya bakın yani yani bir, bir milimetre çok şey değiştiriyor gerçekten burun ameliyatı. Yani bunu mesela burun ucuna koyduğumuz bir kıkırdak dokunun bir milimetre kalın ya da bir milimetre ince olması yani çok fazla <laughs> şey değiştiriyor gerçekten.
Evet ya değiştiriyor hocam ama değil mi orada böyle hep söylüyoruz ya videolar mükemmel, kusursuz yani.
Ya işte yok öyle bir şey ya.
Yani öyle bir şey yok. Ha, hedef o da yani ulaş, ulaş bazen o da ol, olabiliyor.
Hedef o da yani ya bir de yani kimin için kusursuz? Biri için bir burun kusursuz olabilir. Ama aynı burun başka bir kişi için kusursuz değil işte.
Evet. Bu video izleyenler onun için revizyon burun ameliyatı ve kimler burun ameliyatı olur olamaz videolarımızı da izleyebilir.
Evet.
Orada bu konuda uzun uzun da konuştuk hocam.
Aynen.
Ben bir de kendi tecrübemden bahsedeyim. Siz eşinizden bahsettiniz.
Hı hı.
Hocam ben de ameliyat olduğumda, e, şimdi bu video izleyenler de ya Murat sen Can Hoca'da olmadın mı diyebilir.
Hı hı.
Biz o zaman Can Hoca'yla tanışmıyorduk. Başka bir doktorda burun ameliyatı olmuştum.
Evet.
Benim burun kanatlarıma hiç ameliyathanede müdahale edilmedi.
Bazen evet çok arada kaldığımız zaman etmeyebiliyoruz. Yani yapsak mı yapmasak mı falan, yani böyle arada kaldığımız oluyor. Bir de o anda yorgunluğun da verdiği bir şeyle çok net değerlendiremediğimizi düşünebiliyoruz bazen. O zaman onu erteleyebiliyoruz, evet.
Evet. Çok ödemlendi. Ben bu, burnun, çünkü burun kanatları ameliyat süreci bilmeyenler için e, söyleyeyim.
Hı hı.
Yani en son yapılan bir şeydir ya hocam tüm işler.
Evet, en son.
Dedi ki emin olamadım. Onun için sonra bir ödemlerim biraz insin. Yanlış hatırlamıyorsam birinci ayda, değil mi? Birinci ayda müdahale edip lokalle daralttık.
Evet, aynen öyle.
Yani sizin böyle bir tecrübeniz oldu mu hocam?
Yapılabilir yani, bir sıkıntı yok. Oluyor zaman zaman. Yani bazen arada kalıp böyle hani yapsak mı yapmasak, bir de yani hastaya bırakıyoruz bazen de. Biz arada kalıyoruz. Ameliyat sonrası hastaya soruyoruz. Sence nasıl? Hani mutlu musun bu görünümden? Ya işte bence biraz geniş, biraz daraltabilir miyiz derse yapıyoruz. Hani bazı hastalar yok bence iyi, bir şey yapmaya gerek yok diyor. O zaman da yapmıyoruz. Hani arada kaldığımızda birazcık da hastanın fikrini de almak istiyoruz açıkçası bazen.
Kendi nasıl görüyor?
Yani kendi bazen iyi görüyor. Kendi rahatsız olmuyor yani.
Bir de hocam hani burun kanatları konuşmuşken söyleyeyim. Yine kendime yola çıkarak söyleyeyim.
Hı hı.
Mesela benim burun kanatlarım özellikle güldüğümde daha fazla açılıyor. Geçen de bahsetmiştim e, size.
Hı hı. Evet evet.
Ama bundan kurtuluş da çok yok. Bazen e,
Ya o birazcık da yüz bölgesindeki kas yapısıyla alakalı bir şey.
evet şimdi ba- e, bazı bu videoyu izleyenlere yani ona da denk gelebilir.
Bazıları güldüğü zaman genişliyor yani. O aha. Evet.
Ya ben aslında normal görünüyor ama gülünce benimki gibi böyle biraz ne diyeyim siyahi burnu gibi etnik bir buruna anlık dönüşebiliyor kanatlardan do- dolayı.
Evet. Ya o, onu yapacak bir şey yok o. Hı hı. Evet. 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 Aha, aha. O aktif hareketteki genişlemeyi çözecek bir şey yok. Yani onu yapacak bir şey yok.
Onunla burun kanatlarındaki bir probleme bağlayabilirler.
Yok yani burun kanadı problemi bizim hani statik duruşta, yani normal herhangi bir mimik yapmıyorken ki görüntüyü etkiler. Yoksa güldüğü zaman da bazı insanlar çok genişleyebilir burası. O kas yapısıyla, oradaki kasların çok kuvvetli olmasıyla falan alakalı bir durum. Ona yapacak bir şey yok. Hani burun kanatlarım küçüldü ama hala gülünce genişliyor.
O olabilir. Ona yapacak bir şey yok.
Hocam anladığım kadarıyla hocam burada lokalle, yani asimetri de varsa, bir yukarı aşağılık varsa daha
Düzeltilebilecek bir şey varsa tabii ki düzeltilir.
müdahaleye açık bir
Aynen. Ameliyattan sonra da müdahaleye açık yapılabilir. Eğer düzeltilebilecek bir şey varsa, hani hakikaten cerrahi müdahaleyle o lokal müdahale düzeltilebilecek bir şeyse, çünkü bazı şeyler düzelmeyebiliyor. Bazı asimetri türleri hani lokal hemen iki dakikalık bir işlemle düzelmeyebilir. Düzelebilecek bir şey varsa yapılabilir ama.
düzenleyecek bir şey derken hocam.
Bazen şuradaki burun, bizim şu bu burun kanatları var. Onlara müdahale etmek gerekebilir. Bazı asimetrilerde, burun deliği asimetrilerinde, kanat değil de delik asimetrilerinde buradaki işte buradaki kıkırdağın boyunu vesaire bazı ayarlamalar yapmak gerekebilir.
Ha.
Onlar her zaman lokalle olmayabilir yani.
Peki hocam son olarak şu soruyu sorayım. Burun delikleri konuştuğumuz için.
Hı hı.
Şimdi burun delikleri çok darsa e, bunların nefes almayla bir ilgisi var mı? Mesela asimetri var, nefes alması sağdan farklı, soldan farklı olur mu?
Burun delikleri bazı kişilerde çok etli olabiliyor. Özellikle bazı kalın derili kişilerde birkaç hastam öyle olmuştu benim. Yani hakikaten şu burun deliklerinin yani kenarı resmen etli ve içeri doğru dönük. Yani resmen deliği daraltıyor yapısal olarak. Yani orada içeride eğrilik olmasa da yani orada bu burun delik kenarından et çıkarma gibi bazı cerrahi işlemler var ama ya çok da yapmayı tercih, yani benim etmediğim bir şey birazcık, çünkü hani bazen orada ciddi işte iyileşmeye bağlı izler vesaire bazen kalabiliyor. Onlar zor durumlar birazcık.
Anladım hocam. Bayağı da uzun konuştuk.
Evet.
on yedi dakikayı bulmuşuz hocam. Bakalım kurguda, kurguda ne çıkacak.
Oo çok.
Bayağı akışkan da gittiği için çok kırpıp bir şey bize düşünmüyor.
Evet.
Düşün.
Bir de şimdi ben seni göremiyorum. Hep böyle böyle yapıyorum. İnşallah çok absürt çıkmamışımdır.
Çıkmış.
Genelde ben seni hep kameranın bu tarafından bakıyordum ya. Şimdi kamerayı tam kendi arkana aldın, <laughs> göremiyorum seni.
<laughs> Aynen böyle bir, bir şey oldu.
Böyle sürekli böyle bakıyorum ya. Şöyle bakıyorum sürekli.
Öyle mi oldu? Aslında burada bilmiyorum.
Ha?
İzleyiciler de değerlendirsin.
Bir bak istersen.
Kadrajı, kadrajı onlar değerlendirsin.
Genelde ben hep çünkü şuraya bakıyordum, şu tarafa bakıyordum. Sen bu sefer tam kendini arkasına aldın kameranın.
Evet, bu sefer farklı bir şey yapıyorum dedim. Onun için siz de kafanızı böyle yaptınız. Ben
Yerden falan konuşma bir dahakinde. Şöyle yer, yer, <laughs> yere doğru yere.
<laughs> tam şöyle tripodla kamera arasında bir yerden konuşuyorum.
Ha tam ben göremiyorum seni.
<laughs> Tam şu bakıştan böyle şeyde bakalım hocam, daha sonra kurguda bakacağız yani.
İyi.
Mesele bence çok güzel bir video oldu. Bayağı açıklayıcı bir video oldu. Ben beğendim.
İnşallah akıllardaki sorulara cevap vermişizdir umarım.
Evet, bir izleyici puanımızı alalım. onun üzerinden hızlıca on üzerinden on verdi ama aynen <laughs> tanıdık torpili geçti gibi.
on diyor ama gözler yedi diyor gibi. <laughs> Bakışlar ba- bakışlar yedi gibi.
Hı? Onun son kararıymış.
Ee, iyi.
Neyse yorumlarda da yazabilirler. Onlar da puanlayabilirler. Hem çekimin kadrajını hem hocanın kafasını böyle böyle sağa sola dedi.
Böyle şöyle hep sola çektik.
Teşekkür ediyorum hocam ben.
Ağzına sağlık.
Daha ekleyeceğimiz bir şey yoktur herhalde.
Ben de teşekkür ediyorum. Vallahi varsa sonra bir daha çekeriz.
<laughs> Aynen öyle, daha, daha ekleyeceğimiz bir şey yoktur.
<laughs>
Teşekkür ediyorum hocam.
Aynen. Görüşürüz.
Görüşürüz.